Neredesin Şafak?
Kanka oyun bende bug'a girdi yine ya.
Aa, abiler beyler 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 beyler. Merhabalar efendim. Bugün sizlerle yine hiçbir boku beceremediğimiz bir oyunla beraberiz. S C P Containment Breach oynuyoruz. Oğlum şeyini alın, şeyini alın, otuz bir elini alın ya. Ee, ya da oynamaya çalışıyoruz. Sınavlarımın olduğu bu dönemde size böyle boktan bir video attığım için özür dilemiyorum lan. İzleyin amına koyayım ya. Like atmayı, abone olmayı unutmayın efendim. Abone olsana, abone.
Adaylısın diyelim o zaman ya.
Selamünaleyküm. Aşağıda olay oluyor. Direkt koşarım olaya.
Ananı sikeyim.
Olaya koş, olaya koş, olaya koş. S C P'ye bak, S C P'ye bak.
Lan bu şey. Osuran mı kanka?
Ben gireyim mi yine ya? Ben gireceğim amına koyayım.
Kanka girme lan oğlum.
Amanızı sikeyim sizi.
Hepimiz girin lan. Hadi amına koyayım.
Hadi gir amanı.
Hadi hepiniz girin amına.
Biz buna nasıl çıkacağız ama?
Bilmiyorum ki. Aa selam.
Görünmüyor ki hiçbir şey bende.
Sol sol buradan
Buradan.
Lan oha.
gidin, buradan buradan. Buradan buradan gelin gelin.
Oradan mı?
Okey.
Aa! Jumpscare yedim.
Bu arada bizi kovalıyor burada.
Öldüm.
Ananı sikeyim.
Buradan değilmiş.
Sanki batarya alınca elektrikler kesiliyormuş gibi hissiyat geldi.
Aa! Ney bu?
Kanka I P falan şey söylesen şey yok çünkü gözükmüyor.
Aa, teşekkür ederim.
Davet atamıyor mu?
Ya davet attı da şey açılmıyor.
O zaman lobiye dönmemiz lazım.
Abi
Ananı sikeyim!
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu seni arkamda beklemiş. Piç.
Buradan çıkıp buraya
Abi
Neil diz çök demek kanka.
ışınlanıyoruz.
başını tuttun demek.
Loop'ta, loop'ta mıyız şu an biz?
Evet, loop'tayız. Devam edelim.
O ses neydi ama?
Bağırma kadın.
Öleceksem öleyim kanka hadi be. İntihar edeyim mi ben? Gir içeri gir.
Aa, ayıcık burada verdi bana.
Kanka oyun bende gene bug'a girdi galiba.
Aa, ördek.
Ürdek. Burada sesler geliyor abi. Hiç hoşuma gitmedi.
Aa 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 kaç kaç kaç.
Ney ney ne oldu? Ne vardı?
Old, old man.
İskelet var.
Gitti sanırım.
Neredesin Şafak?
Kanka oyun bende bug'a girdi yine ya.
<clears throat>
Aa, aa beyler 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 beyler, nereye gittiniz nereye gittiniz amına koyayım, arkamdan arkamdan geliyor.
Aa. Gel içeri gel. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapattım. Burada bir oda var beyler. Bu oda açılmıyor mu? Orada öyle adam
Şafak bana davet atsana yine.
Lan kapının
Tamamdır.
Hop hop hop. Ananı sikeyim. Aç kapıyı.
Ananı sikeyim, kaç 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 kaç, dur dur devam edemem şu an, kapıyı kapat kapıyı kapat.
Tesla nerede?
Amına kodum çocuğu nasıl takip ediyor bizi ya?
Fuck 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 fuck.
İbnenin evladına bak.
Fuck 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 fuck.
S C P iki
Fuck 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 fuck. Ah, sikeyim, ah, sikeyim.
Amına sikeyim senin ben amına kodumun çocuğu. Kapının arkasına beklemiş çocuğu.
Burada Tesla var, Tesla var, burada Tesla var, burada Tesla var.
Dante.
Fuck davet.
Aldım. Ha, dur dur dur, Dante oradayım zaten, gel.
Abi abi.
Geleceğim dur.
Old Man'e girdim kanka ben.
Ben spamlandım da.
Tamam. Ben bekliyorum aşağı katta.
Dur ben de geliyorum yürüyerek.
Geliyorum. Amına koyayım.
Old Man'deyim ben şu an.
Hey hey hey.
Önümüze şey çıktı Şafak. Şafak orospu çocuğu çıktı.
Ne?
Ben arkamdan koşarken Tesla beni vurdu. <laughs> Amına kodumun oğlu.
<laughs>
Şey bu arada.
Hey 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 hey.
Evet, Sakso iyi.
Ben Old Man'deyim, giriyorum geri.
<laughs> S S alacağım bunu.
Hep sağdan gidiyoruz kanka, yanlış anlamayın ama.
Aa bak.
Light Test Chamber.
Amına koyayım.
Ananı götünü. Kanka arkana bak Şafak.
Doküman alamıyorum.
Arkana bak Şafak.
Ananı sikeyim.
Arkana bak dedim sana değil mi? Kapıyı açmaya çalışır mısın?
Hey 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 hey. Blinkleyeceğim, blinkleyeceğim.
Kapıyı kapat kanka. Oh. Bu çocuğu.
Orospu çocuk kapıları açabiliyor bu arada.
<laughs>
Aa bu güvenli oley be.
Bunda keycard bile yok.
Amına koyayım oğlum, neredeyim ben?
Kanka buna inanma. Ben sana öyle söyleyeyim de anla.
Da var.
O S C P'yi al bakayım.
Aa! Nereye gitti lan Doğukan?
Doğukan.
Beni başka bir yere mi yolladı?
Evet.
Berkay ben de gireyim mi?
Hayır.
Ge- Gel abi.
Arkada ses geliyor. Arkadan ses geliyor.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Nereye gel amına kodum? Ses var.
Aa çıktım.
Ses var.
Ben çıktım.
Berkay.
Aa sizin sesiniz geliyor. Benim sesim de size gidiyor galiba.
Evet. Kapı açıldı.
Ben açtım kapıyı.
Aa!
Aa, girelim lan.
Başka boyuta yollamış seni amına koyayım. Gir gir. Ananı sikeyim.
Aa.
Lan bu ne?
Oğlum Allah'ı gördüm
Lan ne
Gelin abi.
yani. Aa, lan.
oluyor amına koyayım?
Berkay neredeyiz?
Hareket etmiyorum.
Kanka sikerim böyle yere ha.
Berkay bizi sikecekler
Alo.
Gelin çıkın.
burada, saklan.
Çıkın o abi oradan.
Oğlum hücre lan.
Çıkın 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 kapıdan.
Nasıl çıkabiliyoruz?
Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Hah, çıktım.
Kapıya tıkla.
Çıktım.
Aa, başka boyuttayız.
Sonra oradan da çık. Oradan da çık.
Çıktık.
Hah.
Aa.
Selam.
<laughs>
<laughs> Dante'yi belki burada buluruz amına koyayım.
Neredeyim oğlum? Kanka ben inanılmaz garip bir yerdeyim ya.
Ah! Ah! Nazi vurdu bana.
Ananı sikerim senin orospu çocuğu. Ölmedi mi siz naziler?
<laughs>
Ölmedi mi siz Naziler ne ya? Aa,
Aa, Nazi?
Ananı sikeyim.
Beyler, Nazi'den kaçmamız lazım herhalde.
Bu ne alaka oğlum? Adolf Hitler'miş bu kanka, siktir.
Hey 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 hey. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein.
Ben önümü göremiyorum bu arada.
Und das heißt
Niye?
Und das heißt
Ben
Erika.
Erika.
ben geri geldim bu arada.
Ee, gidebilir miyim? Geri gidebilir miyim? Ya Afdina.
Gençler ben S C P dokuz yüz altmış altının oradayım.
dokuz yüz altmış altı mı? Keterse götünüz.
Abi ileride canavar var. İleride canavar var. İleride canavar var.
Hani lan? Ananı sikeyim.
İnsan sesi çıkıyor. Şafak Oldman gidiyor. Şafak götünde Oldman. Şafak gel buraya. Şafak gel.
Yo, what the fuck, what the fuck, dude, what the fuck?
Şafak buraya gel amına koyayım, buraya gel. Amına koyayım.
Get the fuck out, get the fuck out.
Amına
Gençler ben, ben şimdi bir tane elevator buldum. Aa, bir de burada şifre girebileceğim bir yer var.
Ha?
Kod falan var mı sizde?
Arkamızda, arkamızda, arkamızda.
Ananı sikeyim.
Sizde kod falan yok değil mi?
Doğukan,
Ne? Tamam ben aşağı iniyorum o zaman buradan.
Doğukan, Doğukan beni bekliyor, Doğukan. Doğukan, Doğukan, Doğukan arkamızda, Doğukan arkamızda, Doğukan, Doğukan arkamızda, Doğukan arkamızda, Doğukan.
Oğlum bura çok farklı seviye.
Tamam tamam kurtulacağız, bekle.
Ananı.
Yarraklarım, yarraklar.
Yarak. Yarak.
Neredesiniz?
Yarrağı severler.
Göremiyorum ben sizi.
Yarrak. Kanka bıçaklanıyorsun muhtemelen.
Tamam işte ben de.
Hı hı.
<laughs> Büyük ihtimal sen şu an böbreğine birisi takıyor da haberin yok.
Hey hey hey.
Şafak aynen buralardaydım kanka. Buralarda bir şey. Ya ben buralarda saldırıya uğramadım.
Gelin buraya iniyorum. Gelin gelin gelin.
Aa sıfır kırk dokuza inmeyelim kanka bak. Et parçası demiştim size. Çok kötü bu adam. Çok kötü. Lanet olsun. Lanet olsun.
Lanet olsun adamım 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 adamım.
Hadi o zaman basıyorum.
Hey.
Bas bas.
Oo.
Ne diyor? Ananı götünü sikim diyor şu an.
Aa dur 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 dur.
Bir şey diyeceğim. Bir şey var mı? Etraf full karanlık mı?
Bende de karanlık.
Hı.
Şafak sen neredesin amına koyayım?
Ee, ben asansörün önündeyim. Şema verdi bana. Map verdi. Elektriği açacağım dur.
Dur oğlum beraber gidelim bari ama sen yoksun asansörün önünde.
Ben asansörün önündeyim.
Kanka bende full karanlık. Ben şey görüyorum. Ben Berkay'ı görüyorum. Berkay yanımdasın.
Ben de, ben de Dante'yi görüyorum ama Şafak'ı göremiyorum ben.
O zaman, o zaman kımıldamayalım fazla bir de.
Ee, önümden birisi geçti lan. Asansörün içindeyim ben mesela şu an.
Ben de asansörün içindeyim.
Değilsin.
O zaman farklı yerlere mi gittik amına koyayım?
Sen boyut değiştirdin bence kanka. Biz Dante ile aynı yerdeyiz çünkü.
Allah Allah.
Aha açıldı.
Heh.
Elektrikleri açtım.
Sen mi düzelttin şimdi?
Evet.
E gel bak. <gasps> Ah.
Ananı sikeyim. Ya bıça amına koyayım.
Ah.
A askerler, askerler,
Böbreğim. Kanka.
Kanka biz aşağı inmemişiz.
askerler geliyor.
Kanka gel aşağı inelim. Gel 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 gel, gel.
Böbreğim. Kanka böbreğim. Böbreğim. Ah.
Bana askerler geliyor, ben öleceğim.
Ah.
Kanka dur geliyoruz yanına.
Serum var mı? Ah.
Gelin gelin gelin.
Gelemiyoruz, kapı açılmıyor.
Ah. Şafak biz bıçaklandık ha.
Dante seni bıçakladı. Önünde <laughs> birisi bıçakladı beni. Gel. Dur, first aid'im var. Şu askerler. Koş koş. Koş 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 koş.
Kanka ben gelemiyorum sizin yanınıza.
Kanka koşamıyorum.
Ben sizin yanınıza gelemiyorum.
Dante. Arkanda hemen amına koyayım.
Medkit orospu çocuğu.
Ben niye
Gel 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 gel. Dur, first aid açacağım, dur.
Lan medkit atsana öleceğim.
First aid açacağım. Hah, al.
ben niye yanınıza gelemiyorum? Öleceğim galiba. Ölüyorum.
Kanka medkit uyguluyorum.
Uygula.
Ananı sikeyim.
<laughs> Uygula.
Ne oldu lan?
Aa, çok yaklaştı, çok yaklaştı. Gel.
Ah.
Koş.
Kanka way too severe <laughs> amına koyayım.
Lock diyor. Lock diyor. Nasıl çıkacağız buradan? Buradan çıkış yok.
Kanka diğer tarafa.
Şurada lever var diyor.
Kanka.
Lever var diyor. Or- oraya gir.
Kanka ben ölüyorum. Kanka. Kanka kendine iyi bak.
Niye ölüyorsun? Medkit var burada.
Kanka. Nerede? Kanka way too severe'miş şeyim. Nerede? Yani medkit.
Medkit, medkit sandım, pardon.
Amına koyayım.
Ben ölüyorum bu arada.
Burada bir yerde konsoller olması lazım.
Kanka ben bayılıyorum.
Ah. Level dört key card aldım. Level dört key card aldım.
Kanka. Kanka.
Kanka o zaman hepimiz bir suicide çektik ya.
Doktor doktor mu?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kapıyı kapat. Hayır. Gelme orospu çocuğu. Gelme.
Ne oldu?
Gelme. Doktor var dışarıda. Cerrah var.
Hani lan?
Arkamda.
Arkadaşlar en son nerede save'lediniz siz ama?
Ay!
Bu ne abi? Aa!
Biz burada sonsuza kadar öleceğiz Berkay.
Kanka şurada eğilmemiz lazım o zaman. Gel buraya.
<laughs> Berkay şöyle bir şeyim var, gel beni izle, beni izle, beni izle.
Geldim. Arkada.
Oğlum doktor beni kovalıyor.
Ananı sikeyim.
Bu orospu çocuğunu acilen buradan götürün kanka.
<laughs>
Neredesiniz gençler?
Orospu çocuğunu acilen buradan kovun.
Biz de doğup doğup ölüyoruz beyler. Doğup doğup ölüyoruz.
Neredesiniz oğlum?
Kanka spawnlandığımız yerdeyiz.
S C P'ye girin.
Geldim. Kapıyı kapat.
Gel gel şu kasaya gir. Gel.
Geldim.
Kapıyı kapat.
Selam.
Nasıl?
Belki hile yapmış olabilirim ama konunun bununla alakası yok.
Tam suicide atıyorum dur.
Nereye kaydettiniz siz bu arada? Oyunu?
S C P beş şu odadaki ekranı.
Şuradan çık. Ekrandan kaydet kanka.
Neredesiniz abi?
Hangi oda?
Kanka şuradan çık bu odadan. Sağında bir ekran olacak.
Ha. Doktor olmayacak ama değil mi?
Ee, hayır. Niye sordun ki öyle?
Keycard, keycard'ım yetmiyor, inanır mısın?
<laughs> Dostum fakirsin galiba.
Burada bir şey yok mu lan bu odada? Plastik gibi bir şey olması lazım. Yok mu?
Gençler neredesiniz?
Kanka spawnlandığımız yerdeyiz. Odadayız ama. Sen spawnlandığımız yere gelsene be Dante.
Arkandayız abi.
Kanka ne odası abi? Ha, aa burada.
<laughs>
Burada ne arıyorsunuz lan? <laughs> Tamam.
Hacı doktordan kaçıyorduk.
Burada doktor geziyor bu arada.
Kanka doktor az önce şuradaydı. Spamlandı bu arada.
Neredeydi?
Tamam, ben de her yere girebileceğimiz
Buradaydı.
Ha,
keycard var. Ee, envanterinde boş yeri olan var mı?
Okey gidelim o zaman. Aa save'lendi lan.
bende var.
Benim var.
Al dur, neredesin?
Kimde var?
Oyun sevlendi.
Doğukan'a ver, Doğukan'a ver.
Al.
Eyvallah.
Elini, oğlum elini niye attınız?
Şunu da at.
El benim elimde amına koyayım. Sağ elim benim o.
Al kardeşim.
Geldi. Doktor geldi. Doktor geldi, kapıyı kapat. Doktor geldi, kapıyı
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Bana
Kaçtım.
Amına koyayım, kapıyı kapatsana.
Ya oğlum kafanızı sikeyim ya.
ya.
Sizi içeri kilitledim, çok iyi.
Ay ay şey. Ananı sikeyim.
Kapıyı aç. Kapıyı aç amına koyayım.
Ay. Oğlum şeyini alın, şeyini alın. otuz bir elini alın ya. Master al.
Al, Old Man geliyor. Old Man geliyor.
Master al, dur dur dur.
Kanka al eli al al.
Dur dur oğlum, tam keycard çıkartamıyorum beyler ama hemen öldürüyor beni.
Açtım hadi kapıyı.
Kaç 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 kaç.
Gelin.
Ananı sikeyim.
Anasını öldüm. Direkt öldüm.
Kaç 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 kaç.
Doğduğum gibi öldüm. Doğan bütün köyleri senin ananın amına adayım orospu çocuğu.
S C P on dört doksan dokuz bende bu arada.
Kapıyı açın amını siktiklerim.
Geliyor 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 geliyor.
Açıyorum.
Oy no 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 please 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 please.
Oğlum Old Man beni aldı.
Altıma işeyeceğim. Beyler şeyi biliyor muydunuz? Cesetlerden bu arada Old Man şey yapabiliyor. Spamlanabiliyor yani.
Evet evet.
Ananı sikeyim.
Aç kapıyı aç kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Piç. Piç.
İçeride kaldı. İçeride doktor.
Annesiz piç.
Ya şunu kitleme şuraya Doğukan.
Doktor.
Ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim.
Yeter yeter.
Beyler baka soktum, baka soktum, beyler baka soktum, baka soktum. Doğun çabuk doğun. Baka soktum çarı.
<laughs> Ama önünde doğacağım.
Çarı baka soktum.
Önümde doğacağım. Önünde doğacağım. Sürekli öldürecek beni.
Direkt
Çektim ben, çektim, bana geliyor.
kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Ya ne yapıyoruz biz?
Kilitleyeceğim ben bunu buraya. Kilitleyeceğim ben bunu buraya. Aa, gel gel gel.
Geldim.
Şafak neredesin Şafak? Tamam.
Bir yerdeki cesetlere bakar mısın kanka Allah aşkına ya.
Öldüm.
Tamam öldüysek.
Tamam bu Doğukan öldüyse ben şuradan kaçalım hadi. Doğukan çabuk doğ.
Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Gelin.
Dante gel, Dante gelmen lazım. Dante buraya gel kanka.
Doğdum hemen.
Geldim kanka.
Nereden?
Kanka Doğukan'ı sat koş.
Geliyor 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 geliyor. Buraya geliyor.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Geliyor cidden geliyor. Doktor da geliyor, doktor geliyor, doktor geliyor, doktor geliyor.
Orospu çocuğu.
Aa S C P S C P S C P S C P.
Nerede kanka?
Ananı sikeyim ananı sikeyim ananı sikeyim ananı sikeyim.
Doktor vardı.
Şuradaki kapıyı açın, amına soktarım.
Ananı sikeyim ananı sikeyim ananı sikeyim.
Şuradaki kapıyı açın, amına koydum. Şuradaki kapıyı açın.
Gelin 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 gelin.
Kapı açılıyor.
Of.
Çok çok.
<laughs> Neden biz ne oynuyoruz?
Orada mı kanka?
Kapıyı açma, kapıyı açma. Sakın kapıyı açma kanka. Şu kapıyı açar mısın?
İyi de burası şey ki recursion
Şafak o ses neydi kanka?
Ben sıkıştım. Sıkıştım ben.
Kanka, kanka ne oluyor?
Sıkıştım ben. Beni bıçaklıyor birisi. Ananı sikeyim.
Kanka.
Ananı sikeyim.
Kanka ne oluyor?
Ananı sikeyim, ananı
Bıçakladı. Beni bıçakladı.
Ay.
Kanka beni tutuyor.
Beni bıçakladı.
Kanka beni bıçaklıyor. Kanka beni.
Beni bıçakladı. Ölüyorum.
Gel gel. Doktor bu tarafta, oraya gitmeyelim.
Kanka beni bıçaklıyor. Kanka sıkıştı. Kanka.
I'm dying.
Koş, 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 koş.
Kanka.
Kan akıtıyorum.
Kanka ben spawnlanıyorum.
Doktor sağ tarafta, odadan çıktıktan sonra gitmeyin o tarafa.
Amına koyayım ya. Şafak şeyde buluşsana.
Kanımın son damlasına kadar. Kanımın son damlasına kadar devam edeceğim.
Ananı sikeyim. Burada bir şey yok.
Şafak buraya gel oğlum odaya.
Ah.
Gençler neredesiniz siz?
<clears throat> Kanka biz şeydeyiz.
Geliyoruz.
Geliyoruz yanınıza.
Ah.
Başla turu.
Oo, burada bir sürü lot var lan. Aa, abi birisinin öksürdüğünü duyuyorum.
Ben astma okudum. Ben astma okudum lan.
Ben abi ben.
Sen ne okudun?
Kanser.
Neredesiniz oğlum?
Ben astma okudum.
Sen o zaman çok koşamıyorsun. Büyük ihtimalle.
Aa, oyunu bug'a soktum lan beyler. Diğer odayı görebiliyorum şu anda.
Ananı sikeyim! Doktoru aldım beyler, kaçın kaçın, doktorumu üstüme aldım.
Bebeğim. Doktor üstüne almamışsın amına koyayım.
Hadi ya Şafak amına koyayım.
Beni...
Orospu çocuğu.
Attım. Bir daha atıyorum. Bir daha atıyorum.
Gelir şimdi.
Bir daha attım. Bir daha attım. Bir, bir daha atıyorum.
Biraz sürüyor ya tepki vermesi.
Sen sen joinlemeye çalış. Bir daha attım. Orospu çocuk kapının önünde kempliyor ki. Nasıl çıkacağız?